Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Öğretmeni kızdırmaya devam ediyoruz. Kaldığımız yer neresiydi Bartu?
Onu böyle bir en son örümcekle şey yapmıştık, kandırmıştık.
Tamam, diğer bölüme geçelim o zaman. Diğer bölüm neymiş? Şampuanı ile ilgili, saçı ile ilgili kötü bir şaka yapacağız şimdi. Başladık. Misty. Ne yaptı? Banyonun suyunu mu açtı?
Gene mi ya?
Şampuan mı bulmamız lazım?
Şampuan zaten aynı odada ama orayı bulmamız gerekiyor.
Banyoyu mu?
Evet. İki tane var galiba.
Kocaman ev, iki tane banyo az bile yani.
Çok korkuyorum.
Nerede? Üst katta mı?
Görelim.
Aşağı insin o.
Üst kata.
Hiç inecek gibi durmuyor diyecektim ama indi.
Şuraya
Yapıştırıcı.
yapıştırıcıya ihtiyacımız yok.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Burası mı?
Sanki bu seferki biraz ağır bir şaka olacak gibi.
Evet, galiba orası.
Banyo değil miydi orası? Başka banyo muymuş? Bartu yukarı çıkıyor mu? Yukarı çıkıyor.
Hayır.
Yakalayacak mı? Yakalayacak.
Hayır.
Yakalandık. Daha dikkatli olmak lazım.
Evet. Çok dikkatli.
Yapıştırıcı duruyor.
Şuradan bakalım.
Ne arıyoruz? Şampuan mı? Orada şampuan ne işi var? Aa, anahtar var orada. Aklımızın ucunda olsun.
Anahtarı alayım. Bir işe yarar belki.
Ayı kapanı da var. Yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Peşinde. Peşinde. Ama seni kaybediyor. Hayır, geliyor, geliyor. Aa, kaybetti seni.
Kaçtım.
Üst kata çıkmadı. Vaktim var sanki. Suyu açık bıraktı gitti bu da ya.
Evet. Su çok israf oluyor.
Doğru.
İsraf olmadan hemen gidelim.
Yukarı gelir şimdi o.
Aha.
Hop.
Şunu alayım.
O şampuan mıymış?
Şuraya koyayım.
Geliyor, geliyor.
Koy. Açıyor.
Kalp atışlarına bak. Ne kadar heyecanlandı.
Evet.
Bir yere saklan.
Şurayı aç. İçine saklanamıyorum ben buraya.
Üstten takip ediyoruz şimdi.
Gidiyor, gidiyor. Bizim şansımıza.
Fazla ses çıkarma. Tamam, banyoya gitti.
Ah, time for a nice steam.
Şimdi bakalım ne olacak.
Kel mi olacak?
Şampuanı kullanınca iyi köpürttü. Şampuan içine ne katmışsın sen?
Evet. <laughs> Saç yıkatıcı gibi bir şey ya.
Saçlarını komple yok etti. Yapıştırıcı değildi demek ki o. Saçlarını eritti.
Where did all of my hair go? Oh, how will I be crowned Miss World now?
Sadece oyunda olması güzel. Tebrik ederim, bu bölümde tamamladın. Şimdi diğer bölüme geçelim. Yeni bölümde ne yapacağız? Sandalyenin bacaklarını keseceğiz. Hangi sandalyenin? Güzel bir gün yüzmek için. Çok havalı bir kıyafet. Mayo falan giymemiş. Böyle mi yüzecek?
<laughs> Öyle yüzerse evet.
Nerede? Bahçede yalnız. Dikkat et. Bak bahçede.
Bahçeye gitmem lazım o zaman.
Nerede?
Şuradan gideyim.
Bu evi çok beğendim ya. Ne güzel.
Ama
Kesmek için malzeme arayalım.
ben burada vardı.
Bu küçük atölyesinde her şey var.
Ben burada vardı diye hatırlıyorum.
Bak. Bak orada bir tane yağ ya da benzin bidonu, neyse artık ondan var.
Varmış. Şunu alayım.
Aklımızın ucunda olsun.
Şunu aldım. Ve o piti yapacağım.
Benzin bidonu. O ne, testere mi aldın?
Hı. 5 kere o piti
Maşallah her şey var yani.
yapıp 5 kere sonra da onu keseceğim.
Dur. En baştakini mi kessen? Dur bir dakika, dur bir.
Yok yok, onu kesersem şey olur. Oradan zaten önünde şey olur ya.
Neyse boş ver. Onu kesme.
O piti piti kare mela bu.
Bakayım. Şu sandalyesi olanı kes. O piti piti karamela mı?
5 kere.
Daha güzel tekerleme yok mu?
Yok. Ben bilmiyorum.
Çabuk geliyor. Çabuk çabuk.
Koş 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 koş.
Kestin mi?
Kesiyorum.
Kesemedin ki. Kestin mi?
Kesiyor. Hayır. Çetin.
Bırakmıyor ha. Yakalayacak seni.
Hep attı.
Hop.
Amma koştu.
Evet. Ben kaçtım ama.
İşte spor dediğim budur. Gelmez oraya kadar nasıl olsa.
Evet.
Bekle bakalım orada. İnşallah içeriye gidip oturmaz.
Bu sanki tahta vardı da yok oldu.
Git git.
Gitmem.
Kapı zilini çal.
Kapı zilini çalarsam buraya gelir.
E gelsin, nereye gidecek o?
Zaten sandalye al. Sandalyeyi tuttum.
Dur, basma zile. Sandalyenin yanına mı gidiyor acaba? Kapıya hiç bakmıyor ki zaten.
Bak.
Tamam tamam, bir yere saklan.
Bak saklanmam Get.
Sandalyenin olduğu yere gidiyor. Evin bütün kapı pencereleri açık zaten. Kapı ziline hiç ne gerek var?
Aa.
Hop. İşte bu. Tebrik ederim. Görevi tamamladın. Bir sonraki görevi geçelim. Yeni bölümde ne yapacağız bakalım? Miss T. Bak Mrs. değilmiş. Miss T'ymiş. Gördün mü?
Mrs. T dedin ama Miss T dedin yanındasın.
Bak hatırlıyorsan şömine için bir tane benzin deposu gibi bir şey vardı. Onu alabilirsin. Malzemeler, gerekli malzemeler aşağıda görünüyordu herhalde.
Yok, onlar bazenleri kötü.
Bölüm başladı.
Yani bazen işe yaramıyor onlardan bazıları.
Aa, biz önce gidip benzini al, benzini. Dışarıdan alacaklarını al.
Tamam. Dışarıda şurada var galiba.
Depoda gördüm ben.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Depo sağda sağda, hemen sağda.
Heh, şu.
İşte orada. Başka ne lazım olabilir?
Su o da olabilir.
E niye? Ha doğru. Şimdi yanıyorken eğer biz ona bu benzini dökersek bizde alev alır.
Evet.
O yüzden önce söndürmemiz lazım. Başka?
Hayır. Aslında kapıya gidiyorum. Aşağı mutfağa inmem lazım. Orada su var galiba.
Başka bir şey gerekiyor mu?
Çünkü böyle şeyler çünkü
Biz bunu söndürünce nasıl yakacak tekrar? Çakmağı var mı onun?
üst o kendisi çarpacak.
Ha anladım. İyi o zaman biz sadece suyu bulacağız ama üst katta mutfak yoktu herhalde. Üst kata geliyor. Üst kata geliyor.
Ne olur.
Dikkat et. Bir yere saklan.
Ne olur gelme. Ne olur gelme. Aha buldum.
Tamam. Şimdi şömineye gidelim. Üst kata çıktı mı? Bak bak durdu. Aklına bir şey geldi. Hop. Tamam. Kaçalım.
Hop, kaçtım.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Oturayım.
Orada oturup mu bekleyeceksin? Gidiyor Misty. Isınmak için aşağı iniyor.
Mrs. D.
Misty.
Mrs. D.
Bu kadar evde tek bir şömineyle mi ısınıyor?
<laughs> Evet.
Ben hala bu evin neden bu kadar büyük olduğunu anlamış değilim.
Yani
Bir kişi için şato resmen.
yani 15 kişi bile çok güzel yaşar ya.
Hoppam.
Ev yanacak.
Aralarındaki en kötü şaka buydu bence.
Evet.
Tebrik ederim bu bölümü tamamladığın için. Bakalım ne olacak? Sinirli hali biraz geçmiş sanki.
Evet.
Nereye gidiyor? Ufaktan ufaktan takip edelim. Ona göre ne yapacaksak yapalım. O ayı kapanı.
Ay kapalı. Aha.
Bir evde ayı kapanının ne işi var?
Yani.
O ne? Kibrit buldum.
Kibrit değil bu.
Ne o?
Bak.
Ha, jel. Ne yapacağız ki jeli? Nereye gidiyor?
Oturdu.
Jeli gene banyoya mı götüreceksin?
Üşüyor.
Soğuk diyor.
Şurada.
Tabi biraz önce patladı etti.
So cold today.
Buraya gelmiyor.
Jeli banyoya götürmen lazım. Banyo neredeydi? Üst kattaydı.
Ama çıkamıyorum ki bu havada oturup gidiyor.
İki tane banyo vardı. Havada oturuyor şu anda.
<laughs> Buraya geliyor.
<laughs>
Bak.
Oturarak geliyor. Yakalayacak.
Kaçtım.
Kaç kaç üst kata çık hemen. Üst kattan camdan falan çıkarsın olmazsa.
Aa, o da üst kata çıkıyor.
Hemen işte banyoyu kullan. Hangi banyoyu kullanıyordu acaba bu? Bunun banyosu hangisiydi?
Aha burada. Tam önüne çıktım ben.
Tamam. At bakayım onu.
Attım.
Biraz da şampuan at.
Şampuan mı?
Köpürsün. Geliyor. Geliyor.
Evet.
Wow, I'm really beautiful.
Kaçıyorum.
Fark eder mi acaba?
Fark etmez be.
Keşke biraz şampuan falan bir şey koysaydık.
Koydum koydum.
Koydun mu?
Hı hı.
Ne ara koydun? Ben sanki elinden attın çıktın gibi geldi.
<laughs> Yok galiba.
Galiba.
Diğer banyoya mı gittik biz de? Sessiz ol.
Şuraya gireceğim.
Evin her yerinde ayı kapanı var.
Ben buralara neden giremiyorum?
Bilmiyorum.
Eğilerek de giremiyorum.
Geliyor.
Girmiş.
Gelir şimdi.
Gidiyor.
Uzak sayılmaz.
Evet. Ve
Şimdi girdi.
girdi ve aa, jöle olduğunu anladı.
No.
Something must be wrong with it.
Jeli aldık. Eyvah eyvah, yakalayacak mı?
Punish you, you little rascals! I'm definitely the best chef in the world.
Hop. Gelecek şimdi. Al. Al onu. Hemen dök bakalım şeye, banyoya. Köpürecek mi? Bakalım köpürüyor mu?
Koydum. Köpürüyor.
Köpürüyor mu? Kaç o zaman.
Kaç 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 kaç. Şuradan çıkacak galiba.
Şimdi fark etmeyecek. Öbür türlü olmuş olsaydı renginden fark edecekti. Bir yere saklan bence.
Evet. Yok. Ben sadece şuraya gideceğim. Bu kadar.
Tamam, orada otur bekleyelim. Keyfini sürelim.
Yani.
Sessizce bekliyoruz. Bakalım fark edecek mi? Ne dolap bıraktı ne kapı, hepsinin içinden geçti.
Evet.
Biraz siniri yatışsın diye duşa girecek. Geldi.
Geldi ve hop.
Hop.
Oh no!
Ay, elbiseleriyle girmeseydi iyiydi.
What is this green stuff?
Oo.
Jello?
İşte yapıştı kaldı. Tebrik ederim, bu bölümde geçtin Bartu. Bravo.
Hoşçakalın.